Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir Raptorlar videosuyla beraber karşınızdayız. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video olacak. Arkadaşlar okula gitmeme daha bir saat olduğu için. Arkadaşlar şimdi çok eğlenceli bir video olacak arkadaşlar bu. Yine kendi haritamdayım arkadaşlar. Arkadaşlar çantamda depom var benim. Depodan bir şeyler alabiliriz. Bu harita arkadaşımla beraber yapmıştık. Bir önceki videoda söyledik. Ya kucu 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 ya ya ya. Aa, ölüyorduk ha. Burada bir sürü su depomuz var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu su depolarını bir yere taşımaya karar verdim. Arkadaşlar. Şimdi şu suları arkadaşlar şuraya taşıyacağım. Ya böyle karşılıklı burada da bunlar olacak. Biraz uzun süre alabilir arkadaşlar. Uzun süre almaz ama ne bileyim biraz alabilir. Hatta arkadaşlar ben videoyu durdurayım, bitince hemen size. Evet arkadaşlar bitti arkadaşlar. Böyle yapmak zorunda kaldım çünkü burada kapı vardı. Arkadaşlar şimdi 5 dakikalık bir video olacak. <clears throat> Hemen hızlı hızlı yüklensin diye 5 dakikalık bir şey çekeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi haritamızda bir şeyler ekleyeceğiz. Bakalım şeyimiz var mıymış? Hani reklam çıkacak galiba. Dur. Arkadaşlar şimdi başka bir yere katıldım da. Arkadaşlar burası çok güzel. Adamlar çok iyi yapmış. Oy abi. Burayı kim yaptıysa var ya. Arkadaşlar burası bu arada hiçbir şey değil. Bak ben mesela harita gördüm, tamam mı? Harita öyle bir iyi ki görseniz yani bir şey değil mi? O kadar iyi bir harita yani. Galiba buradan böyle atlıyoruz değil mi? Bir dakika, kastı birazcık oyun. Adamdan dolayı mı kasıyor anlamadım ki. Adam geldi, aynı anda atladık. Yani şimdi ne yapıyoruz? Ya ben böyle nasıl çıkacağım? Aa, şöyle atlıyoruz galiba. Ya ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Ne kadar ben buradaki evin içini göstereyim size. Arkadaşlar çok karışık. Üst kata falan mı çıkabilsek? Baksanıza. Ha. Burada korunaklı bir kapı koymuşlar. Ha. Bulduk.
Arkadaşlar biraz kasıyor, kusura bakmayın. Oyuna kasıyor, şimdi videoda nasıldır? Oo, burada sandıkta erzaklar vardır da bende var ki erzak. Erzak. Ha yokmuş ya, alayım o zaman biraz. Kusura bakmayın ama alacağım birazcık. Var mı lan burada? Yok ki. Ya arkadaşlar durun bir video. Evet arkadaşlar, burada da yokmuş. Arkadaşlar ben videoları çekerken çok eğleniyorum. İnşallah siz de izlerken eğleniyorsunuzdur. O sırada Sihirli Annem'deki karakterlerin konuşması. Biz çekerken çok eğlendik. İnşallah siz de izlerken beğenirsiniz. Oradan çaldım biraz. Videoyu izlemiştim. Bak abi. Düzgün yapın. Arkadaşlar hedefim bak şuraya çıkmak. Hedefim Orkun'u çıkmak. Ya bir dur. Arkadaşlar ya. Buraya çıkacağım ama buraya videoyu durduracağım arkadaşlar. Sonra çıkacağım hemen. Arkadaşlar çok zaman aldı ama çıktık. Bak arkadaşlar bak şu var ya, bak şu parçacıklar var ya, onlar ada. Ada onlar. Şu parçacıklar var ya, bak şunlar. Bunun arkadaşlar hemen göstereyim size.